Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee Brawl Pass nasıl ücretsiz alınır onu göstereceğim. Aynı zamanda da e, aynı zamanda da ufak bir gameplay yaparız belki. Yeni etkinlik falan var. Eee, onun dışında tabi Brawl Pass olduğu için kasa da açacağız. Ben birazcık video için biraz ufak ufak bir biriktirme yaptım böyle. Daha almadım gördüğünüz gibi yüz yetmiş taşa, yüz altmış dokuz değil kanmayın, yüz yetmiş taş tabii ki de. Ee, şöyle açıklayayım. Oyuna para vermeden, baymadan, oyuna para baymadan nasıl Brawl Pass alınmalı, alınıyor? Onu açıklayayım ilk önce. Ee, her bir sezonda doksan taş veriliyor. İki sezon boyunca taşları biriktirirseniz yüz seksen taş yapıyor. Ve buradan da e, yüz yetmiş taşa on taşınızda, yani on bir taşınızda elinizde kalarak yüz yetmiş taşa buradan alabiliyorsunuz. Tabi eğer benim elli taşım, altmış taşım, yetmiş taşım falan var diyorsanız bir sezonda bile bunu halledebilirsiniz. Bu kadar kolay bir şey bu aslında. O zaman e, ufaktan kasa açılımına başlayalım. Bu arada Ash de gelecek. Tabi doğru okuyorsam. Etkinleştiriyorum baba. Bir saniye, kaydediyor mu? Kaydetmezse kötü olur çünkü. Tamam, kaydediyor. Brawl Pass alınsın baba. Aldım. İlk kez alıyorum bu arada bu, bu hesapta. Evet, bu, bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Tekrar başladım. Ufaktan çekeceğim. Okul falan başladı. O yüzden T Y T falan var. Yani elli altı yazıyor bu arada. Gördüğünüz gibi. Şunları bir toplayalım. Yeni etkinlik yazmasın. Gıcık oluyorum çünkü. Boss savaşı varmış. Çok severim. Ücretsiz de varmış. Ne varmışmış? Okey, Piper. Bu arada yirmi taşları mesela taş sadece ben Brawl Pass'ten de almadım. Ee, buradan oyun bana ücretsiz yirmi taş falan vermişti dört gün önce mi ne? Tam hatırlamıyorum. Yanlışsam düzeltin. dört gün önce yirmi taş vermişti zaten. Oradan da hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz ve hemen Prenses Shelly'mi alıyorum. Vay be. Çok iyi lan. Bunların hepsini Leon'a basacağım. Leon da bu arada video dışı çıktı. Oyun ücretsiz bir tane mega kutu verdi. Açtım. altı yazdı. Aksesuar falan çıkacak sandım. Bir baktım mega kutu çıkmış yani. Ya dedim ne alaka? Yani mega kutu diyorum. Leon çıkmış yani. Dedim ne alaka? Bu mega kutuları açıyorum. Tıkladım. beş yazdı, tamam. Hızlı bir şekilde açalım. Piper çıktı. Okey. Jeton katlayıcı. Lan dur. Bunu altına alıyorum. Bunu da yine her zamanki gibi Leon'u arttırmak istiyorum ya. Nerede Leoncuk? Tamam. Ver.
Altın. Büyük kutu açalım. Tamam, bir şey çıkmadı. Bayağı bir mega kutumuz var. Bir beş tane falan yani. Benim hesabıma göre bayağı bir fazla. Çünkü ben e, dört ayda bir kere mega kutu açabiliyorum sadece oyuna para yatırmadığım için. Bu da benim için bayağı bir yüksek bir seçenek yani. Rozet paketi ne çıkmış? Tara, Junior. Oh, nice. Yine tamam. Bununla hızlı bir şekilde Leon'a veriyorum. Leon'u direkt yedi yapmak istiyorum çünkü aksesuarları çok güzel. Çok tatlı aksesuarları var. Bir şey çıkmadı. Tamam. Buradan hızlı bir şekilde alıyorum bunu hemen. Leon'a ver. Ve bir mega kutu daha var. Tıkladım. Tıkladım. Am tamam. Daha mega kutumuz var. Vardı mı lan? Bakayım. Var var. bir, iki, üç tane falan daha var mega kutumuz. Eş, eşi en son açacaksınız arkadaşlar. Çünkü eşi alırsanız karakter çıkma olasılığı düşüyor diye biliyorum. Yani ne kadar karakter çıkarsa kutulardan karakter çı-, çık-, çıkma ihtimali düşüyor. O yüzden aksesuar çıktı. Tara'nın dört saniye düşmanları görebilir. Bu çok iyi bir şey. Evet. Mağara arasında falan çok işe yarıyor. Ta-, duo girerseniz tabi. Solo'da pek işe yarayacağını sanmıyorum Tara. Mağara arasında hem de. Hemen Leon'a verdim. Bunu da yetmiş beş altın. What? yetmiş beş altınımı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Büyük kutu açtım. Savaş kutusunu açtım. Hemen şuradan büyük kutuyu da açalım. Ve yine aksesuar. Bayağı bir aksesuarım eksik şu, şu anda. Çalıların içinde saklanan tüm düşmanlar yüz hasar alır. Çok iyi. Hasar aldığında görüyorduk galiba yine. Şimdi buradan birazcık şey seviye alayım hemen. Burada kırk karakterim oldu Leon sayesinde otuz dokuzdu. altı olanları yedi yapmak istiyorum. Aksesuarları açılsın diye. altı olan var mı? Var tabii ki de. Pem'i, Pem'i hemen yedi yapalım. Ve kırılsın şey, şeyisi. Şeysi. Bunu ne kadar yükseltebiliyorsam yükselteceğim. Kaç oldu? altı oldu. Birazcık daha yükseltirsem çok iyi olabilir. Eşi en son alacağım dediğim gibi. O yüz yirmi beş çok iyi gelecek Leon'a. Okey, direkt. Direkt çoğaltacağım. Hiç umurumda değil. Seviye olarak hemen yedi yapalım. Ve gördüğünüz gibi aksesuar kırılıyor. Ve bu arada ilk kez bilgisayardan, yani ilk kez bilgisayardan çe-, çekiyorum. O B S'ten çekiyorum. Ee, umarım bir sıkıntı olmaz sesimde, görüntüde. Ananı...
Bu arada oyuna hiç para yatırmadan beş tane kromatiğim var. Damn boy. Para yatırmadan beş tane kromatiğim var yani. Mega kutu. Ya abi ben eşi almayacaktım ya. Neyse sorun yok. Ya en azından her türlü bir karakter geliyor. Bu arada ben bunu sonuna kadar getireceğim her türlü. Şu anda ka- kaçtayım? kırk ikideyim ya. Üstü de alabildiğimden dolayı ben Ninja eşi alacağım her türlü. kırk üçüm var zaten, çok rahat alırım. Günde bir kere yapsam bile artıyor. Yani günde bir kere level atlasam bile, yani günde bir kere şuraya beş yüz altı yüzmüş. Oha, altı yüz yapsam bile yani eş açılmış akses şeyi rozeti. Bir tane daha rozet. Hızlı bir şekilde şu küçükleri açmak istiyorum. Karakter çıkmadı ya. Gerçi ne var ki benim çıkacabil-, çıkabilecek? Aa, şey var. Gizemliler abi, destansı var. Çıkmıyor. Baksana destansı var, çıkmıyor. İnanılmaz. Ve çok, orada çok ses oldu. Ne-, neyse. Ee, Leon'a verdim. Birazcık sesi fazla mı sanki? Şöyle birazcık dur. Birazcık arttırayım. Tamam. Büyük kutu açıyorum. Rosette. Nice. Na Lan dur. Brock değil. Hayır. Maxlamak çok iyi olabilir Leon'u. Direkt geldiği anda yükseltiyorum. Oğlum oyuna pa- para verdim gibi hissediyorum lan. Çok garip. Mükemmel ya. Ash, Rosette, nice. Hadi altı yaz. Bak son mega kutum. Ananı. Neyse sorun yok. Ba- bayağı bir karakterimiz çünkü le- bayağı bir karakterimiz level atlayacak. Bu sayede ne, neler kırmızı şu anda? Niye üç tane kırmızı var gözüküyor? Bunu bir kere yükseltebiliyorum. Tamam. Yükseltebil ka- ka- kaç para? üç bin dört yüz. Çok iyi lan. Maxlayabilmek ma- maxlayabil istemek ben. Maxlamak istemek ben. Leon'u. Ama Leon'u maxlayamıyorum şimdilik. Tamam dursun. Bazı karakterler çünkü maxlamak için ne kadar istiyor? Bakalım maxlamak için bin iki yüz elli istiyor. bin iki yüz elli, bin iki yüz elli, iki bin beş yüz yapıyor. Yani iki, iki tane karakter maxlayabiliyorum. Yo, üç bin beş yüz. Neredeyse üç tane karakter maxlayabiliyorum. Tamam. Şu kırmızılıklar gitsin. Başka var mı?
Şurada var. Bu da gidebilir. Aa bu arada t-, t-, Tara'da hiç aksesuarım yokmuş benim. Çok iyi. Onu kullanabilirim. Ash var. Ash kullanacağım ya şeyde. İki tane daha varmış. Bir mektubumuz daha varmış. Açalım. Okey. Rozetimiz. Alkış rozeti. Bayağı iyi bir rozet. Başka alıcı, alabileceğim bir şey kalmadı. Okey. Ne oluyor lan? Ekran titredi. Okey. Bir maç gire, gireyim mi ki? Bilmiyorum. Mağara arası varmış hem de. Ash'le. Ee, girelim o zaman. Ben hiç, hiç oynamadım bu arada Ash'i. Gü-, güzel gibi duruyor. Şimdi görevlere ba-, bakalım. Görevlerde ne varmış? Oha! on beş savaş kazan. Abi ben hayatımda hiç oha lan. Ö? Brawl Pass özel diye. Oha çok fazla. Baksana Brawl Pass özel. Ananı satayım. Şu anda niye zengin gibi hissettim? on beş savaş kazan. on beş tanesini de kazanmam da şimdilik ufak bir kazanma yapalım. Tek gireceğim. Zaten herkes sıfır kupa. Umarım yani yeni on sekiz bin kupalık Leon çi-, çıkartmış biri çıkmaz karşımıza. Ma-, Monkey mi? Maymun demek bu arada. sekiz yüz kırk vuruyor. Okey. Bir, yani bir tane ku-, ku-, kutu almak bize ölüm gibi gelecek. Okey. Bir saniye, tamam. Aldım bir tane yükü. Adamlar birbirini öldürmeye başladı çünkü üzerine atlıyorlar yani. Sıfır kupada. Bu oluyor yani. Çok rastlanabilecek bir şey. Var mı lan? Ananı dur. Abi kendimi alkışlamak istiyorum. O kadar bak. Ve artı iki veriyor bana. Bana artı iki veriyor. Düşünebiliyor musunuz? Ses biraz daha kısacağım. Bana artı iki veriyor ya. Abi. Yedinci orada orada şanssızdım. Bu büyük ihtimal du oyun bana duo girdi ama ben solo girip duruyorum. Oo, güzel vuruyor. Şuna hiçbir şey, hızlı bir şekilde vuralım. Oo, oo, oo. Kanka yaklaşma bana. Bu ne? Ha, ultisi buydu değil mi? Doğru. Gel kanka. Geliver. Güzelmiş lan. Bayağı iyi karakter. Şurası açıklamasında şey okumuştum. Ee, vurdukça ve vu-, vuruldukça mı ne? Sinirleniyor ve daha fazla vurmaya başlıyordu galiba açıklamasında.
Onlar onu alır. Ne, ne, ne dedim? Aa, bir sürü rozetim var lan. Oha, çok iyi. Ama büyük ihtimal hepsi de eşe. Hepsi de eş için rozetler. Ne habersin kanka? Sen ne habersin? Öyle ulti atmakla olmuyor ama işte. Ne haber, ne haber? Ne yapıyorsun? Neredesin? Lan kaçıyor. Abi bunlar sıfır kupa olduğu için o kadar embesilce oynuyorlar ki. Bak bak bak. Geri zekalı. O ultiyi uğraş biriktirmek için büyük ihtimal on saat uğraştın yani. Okey. Abi bin bu arada çok fazla ya. İlk kez görüyorum bini. Bayağı fazla. Okey. Bu videoda bu kadar olsun. Ee, nasıl alındığını gösterdim. Kutu açılımı yaptım. Böyle. Yani iki, iki sezonu alabiliyorsunuz. Ee, kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok video hakkında. O B S'ten çe-, çekiyorum. Bir düzenleme yapar mıyım onu da bilmiyorum. İlk videom çünkü. üç bin altı yüz money'miz varmış. Money altınımız varmış. Bir şey maxlamak istemiyorum şu anda. Çünkü, e, kronomatiklerim var. Onları maxlamak istiyorum. Yani gerekli şeyleri maxlamak istiyorum. Gidip de karlı maxlarsam olmaz yani bence. Dur, enderlik azanala gelelim. Mesela bak. Gale'i arttırabilirim. Colette'i arttıracağım. Hiç şey yapamam şu anda. Beynimi harcamak istemiyorum. Colette'i de arttırdım. Leon'u arttırmak istiyorum. Hemen Crow'u gördüğünüz gibi zaten bak maxladım. Eşi arttırmak istiyorum. Low'yu beğenmemiştim zaten. Önceki videoda da söyledim. Bu videoda bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.